Muhabir oldu. Bu böyle devam ederken Ramazan üst çavuşu attılar. 3-4 kişi atıldı, ismini, diğerlerinin ismini hatırlayamayacağım. Ramazan Üst Çavuş atılınca demiş ki Rasim Vural diye bir elektronik filo komutanı var, binbaşı. O da her gece içen birisi. İyi adam ama Cuma'ya giderken arabasını, kendi arabasını millete veriyordu gidin de gelin diye. Özel araba çıkmıyordu o zamanlar. Özel arabayla gidiliyordu Cuma'ya. Böyle bir insan yani Müslümanlara karşı ama yukarıdan emir geldiği için Ramazan'ı attı. Demiş ki komutanım demiş ya. Beni attınız demiş. İlişiğimi de kestim, kesiyorum. Ama demiş benim suçum ne de atıyorsunuz ben demiş. Nöbette mi uyudum, vatanımı sattım, milletimi size karşı bir saygısızlık mı ettim? Ne suç işledim de beni attınız demiş ya. Suçumu söyleyin. Savunma yazmadım, ceza vermediniz bana, cezasız atılıyorum demiş ya. Ramazan demiş, sen dört dörtlük birisisin. Çalışkansın, bizlere karşı saygılısın, askerliğin sağlam, nöbette nöbetine dikkat edersin, içki içmezsin, bekardı o da, hanımı yoktu, evli değildi. Ama bizim işimize yaramıyorsun demiş yani. Senin bu dürüstlüğün, çalışkanlığın, temizliğin bizim işimize yaramıyor. Gecelere gelmiyorsun sen demiş. Ramazan Üstçavuş o şekilde atıldıktan sonra Rasim Vural Binbaşı Kadir gecelerinden bir gün, bir Kadir gecesinde, senesini hatırlayamayacağım şimdi. Her gün içtiği için üniformayla gidiyordu, meyhanelerde kafayı çekiyordu yani rahmetli. Bursa'dan gelen, Bursa çevre yolunun üzerinde orada Eskişehir'de meyhanelerde. O meyhaneden bir tanesinde kafayı çekiyor. O kafayla arabaya biniyor, ters yola geçiyor. Bursa'dan gelen yola girince karşıdan gelen kamyonun altına girdi. Kaburga kemikleri birbirinin içine geçmişti. Askeri uçağla Ankara'ya kadar gönderdiler. Orada vefat etti, öldü yani. O öylece gitti. Yine para toplandı üst içerisinde. Ailesine yardımcı olunsun diye ev alındı. Bir ev verildi, maaşı bağlandı. Yine görevde gösterildi yani. Aslında görev dışında öldü ama üniformalıymış, resmi resmi binbaşı rütbesinde o zaman. Böyle orada devam ettik. Benim Kayseri'ye tayinimim elektronik filoya gitmiştim. Benimle ilgili demişler ki eyvah başına bela geliyor demişler malzeme komutanlığından. Buna yakın olan Kemal Sarıgül diye bir kurmay yüzbaşı vardı. Benim amirim o oldu. Hastalandığımdan dolayı. Bir alt kademeye tayin oldum ben. Geldim.
Bulunduğum yerde kıdemli başçavuş bir arkadaş benim ihtisasımda olmayan birinin başına beni verdiler. Muzaffer diye bir başçavuşum. Ya demiş ki bu adamla ben demiş nasıl demiş şey yapacağım. O demiş şef olacak bana demiş gelince burada. Ben onun emrinde çalışacağım. Beni tanıyanlar demiş ki ondan bir zarar gelmez, sen rahat ol demişler. Geldi. Ay, iş asıl benim. Parafe yetkisi, yazı yazma, kalem alma yetkisi falan benim. O daktilo ediyor. Beraber çalışmaya devam ediyoruz. Benimle çekinerek konuşuyor. Dedim abi sen niye böyle yapıyorsun dedim. Ben dedim senin çömezinim dedim ya. Sen dedim benim şefimsin. Rahatlatayım onu diye. Ben dedim idare subayım ama dedim usulen dedim. Ben dedim burada dedim şef gözüküyorum. Asıl şef sensin dedim. Bununla böyle çalışmamı devam ederken Kemal Yüzbaşı demiş ki ya demiş adam demiş mesai mefhumu tanımıyor demiş. Ne ve emir verirsen baş üstüne komutanım diyor. İçeriye giriyor, selam veriyor. Bir emriniz var mı diyor, çıkıyor mesaiden giderken bir emriniz var mı komutanım kalın mı diyor. Ben böyle adam görmedim. Hepsi demiş yalancı, dolandırıcı, düzenbaz adamlarla çalıştık. Bu adamın için demiş bana aleyhinde bir sürü laf söylediniz demiş. Yaşar Başçavuş diye birisi beni çekemediği için yüzbaşıya böyle anlatmış. O da söyledi ismini bana. Ben dedi senden özür diliyorum dedi. Ben senin hakkında dedi çok kötü düşündüydüm ya dedi. Dedim komutanım herkes hakkında kötü söyleyebilirler. O diyenler de dedim kendini söylemişler dedim. Ben dedim hep böyleyim dedim yani. Tamam dedi, ben senden çok memnunum dedi. Hemen takdir yazısı yazdı. İşte görevinizdeki üstün başarınızdan dolayı takdir eder, teşekkür ederim diye. Zaten biz takdire falan bakmıyorduk. Allah'ın rızasına bakıyorduk. İşimizi yaparken ben nöbetlerde özellikle gözümü yummamaya çalışırdım ki gözünü kimin gözü nöbette bir damla gözyaşı dökerse Allah o gözü cehennemde yakmaz diye hadis-i şerif var. Ben o hadisi bildiğim için nöbetlerde uyumadım. O kadar uykum geldiği halde masanın üzerine başımı koyardım. Gözümü dinlendirirdim yani. Uykusuz 24 saat nöbet tutuyorum. Zor dayanılacak gibi değil. Devriyeleri geziyoruz. Gece 1-3 nöbet ben uyumadığım için arkadaşlara diyordum 1-3'ü bana yazın ben dolaşırım 1-3'te diyordum. Bizim için de iyi oluyordu yani. Tefekkür oluyordu yani. Böyle devam ederken işte oradan bir 12. Hava Ulaştırma Anayüz Hareket İdare Kısım Amirliği'ne tayinim çıktı şef olarak. Vedalaştık. Bir gün içerisinde bütün her yerde bağlantım olmadığı için kimseyle bir şey, ilişkimi kestim. Kayseri'ye annem babam da yanıma gelmişti. Onları da aldık. Kayseri'ye tayin olduk. Eşyamızı yükledik. Buraya geldim. 15 gün sonra Harekat Kısım Amirliği'nde kısım amiri olarak göreve başladım.
İki kişi çalışıyor benim geldiğim yerde, amir olarak geldim. Birisini ipe sapa gelmeyen bir adam. Askerlikten şeyi yok. Bana böyle sert diye haberi gelmiş. Benim sert olduğumla ilgili haber gelmiş. Ya ben diyorum işte Asım Tarım ismi. Çömez'imin. Sonra gönül ehli oldu yanımda. İş veriyorum, yanlış yapıyor, davranışlar askerliğe sığmıyor, ben alttan alıyorum. Asımcığım diyorum, bak hadi kuzum diyorum. O da bana şefim diyor, ben dedim bana abi de dedim. Şefim deme dedim, ben şef falan değilim dedim. Sen bana abi diyebilirsin. Bu benden böyle yakınlık görünce yumuşadı. İş geliyor, abi bana ver, ben yazacağım. Tamam oğlum ben yazayım. Yok, sen yazma, otur sen. İşleri tüm üstüne aldı. Harekat Komutanlığı'nda çalışıyoruz gene. Kurmay Albay Mehmet Erten Harekat Komutanı. O gün de söylediğim gibi orgeneral oldu komutanımız. O gidiyor diyor, yazıları o alıyor, getiriyor, yazıyor falan. Benim yükümü de alıyor üstünden. Ben paraf ediyorum sadece yazıları. Böyle uyumlu bir çalışmaya başladı. Dedi ki abi dedi, sen dedi öğlenleri dedi geç geliyorsun dedi mesaiye dedi. Ben dedi senin namaz kıldığını dedi fark ediyorum dedi. Namaz kılıyorsun sen dedi. Niye bana demiyorsun dedi namaz kıldığını dedi. Dedim ki yavrum sana namaz kıldığımı söylesem Doğan nerede deseler diyebilecek mi namaz kılıyor diye dedim. Namaza gitti diyebilecek mi? Diyemeyeceksin. Ben onun için sana söylemiyorum, gizliyorum senden dedim. Karargahta bir oda vardı. Odayı kendime anahtar yaptırdım, aldım. Oraya kimse görmeden giriyordum. Hemen kapıyı kilitliyorum arkadan. Namazımı orada kılıp çıkıyordum karargahta da. Namaza başladıktan sonra bir vaktimi dahi kazaya bırakmadan kıldım elhamdülillah. Orada bir gün üç komutanla yakalandım. Komutan koridorda gezerken ben içeriden çıktım. Kapıyı açınca şıkırtısını duydu kilidin. Doğan dedi, beni de ismen bilir, harekat kısmı amiri olduğum için, idare kısmı amiri olduğum için. Buraya sen dedi tuvalete mi geliyorsun dedi. Komutanım belimde dedim ankilozon spondilit var, oturamıyorum diye derlere, onun için buraya geliyorum dedim. Yoksa diyecektim ben burada namaz kılıyorum diyecektim artık yani, yeter dedim yani. Ben demeden o öyle dedi. Tamam iyi dedi, çıktı yukarı kendisi, bir şey demedi yani. Kendi kendine cevap vermiş oldu benimle ilgili.